Arkadaşlar. Çeki.
Bırak. Çeki. Allah'ım. Hadi ama yapma.
Mustafa koş koş.
Açın ulan.
Aa, kömür geldi.
Kömür geldi.
Kömürü koruyun. Kömürü koru Eslem. Arkadaşlar size kömürü göstereyim. Kömür. Bakın kara kızımız. Yüzünü göster kız. Şşt. Geliyor. Kömürün tepkisi. Oy, iyi beşli kömür. Verir misin be telefonu? Şey yapacağım. Tut, oy tut sen de. Oy. Tut sen, tut.
Nerede? Mustafa kömür nerede?
Oy.
Çekiye bak.
Çeki orada.
Çeki nerede?
Çeki orada.
Kömür de bir tıslıyor.
Kömür senin yüzünden kızdı. Ver ya, sen düzgün çekemiyorsun. Hep yerlere çekiyorsun.
Çekiyorum.
Bak gelin.
Kanka. Yalnız ama çok kavga ediyorlar ya. E, gelin. Bizim gelin.
Gitti. Aç kapıyı.
Açıyorum. Açıyorum.
Hulk smack kır.
Ya niye vurdun?
Burada.
Ha, tuvalete yapıyor.
Oh. Açtık be.
Durun bir.
Kömür. Ay kömür diyorum Chucky. Yine değilsin valla. Bak buraları açtık. Oraları tuvaletini yapsana. Oraya kahanesini yapmış. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Gömsü ekme.
Dur görün. Iy! Göstermiyorum, vazgeçtim. Mustafa burada mı çeksek?
Arkadaşlar bir geri. Bir geri arkadaşlar.
Şurayı kapatıyorum.
Sen kapıyı aç. Kapı kilitli. Aç lan.
Açılmıyor.
Şuradan.
yirmi dört saat. Kömürümüz
yirmi dört saat değil de. Ee,
iki üç saat buradayız.
iki üç saatte değil. Şu zincir kırılana.
Açabilir misin artık?
Ah! Açıl.
Diyorum.
Durun.
Yarın da sonum belli değil.
Chucky yapıyor.
Ama ben ağaca çıkacağım.
Aa Chucky geliyor.
Kameraman bir gelin.
Geldik, ne oldu?
Kameraman.
Chucky, e, kediyi göstereyim mi?
Hayır hayır.
Ay!
Kameraman gelin bakın biz ne yaptık. Kameraman!
Lan!
Bakın biz ne yaptık.
Mustafa ağacı kırdı. Ben. Ben kırdım. Bir de Kerem kırdı. Bir de Chucky kırdı. Şu an hiç kimse yapamıyor mu bir şey? Gidiyoruz. Ayaklarım çamur.
Ya çabuk onu bana ver.
Çıkışlar.
Evet, köpeğini pazara mı götüreceğiz? Ah böyle götüreceğiz. Evet köpeğini
Al Kerem kamerayı.
Ağzında ot var onun.
Görüyor musunuz? Çok iyi.
Mustafa!
Buraya basıyor musun sen? Buraya basma. Bura benim şey neydi havuzu.
Tabii. Ha oraya bastı kömür köpek. Otur. Al al al. Şşt, otur bekle. Çeki. Çeki otur bekle.
Mustafa!
Çeki otur bekle oğlum.